Bugün Ankara'da bulunan Tarihi Ulus Hali'ndeyiz. Hem hal esnafının sorunlarını hem de alışveriş yapan ya da yapmaya çalışan vatandaşımızın sorunlarını dinleyeceğiz. Gelin milletin sesine hep birlikte kulak verelim.
Niye kimse hayallerini yaşayamıyor? Gidin arkadaş, gidin artık. Millet sizden bıktı.
Her şey pahalı. Asgari ücrete zam gelmiş. Zam gelse ne olur?
Bak bura 100 liradan ha kalan bu param. Ne yapabilirim?
Mazotun litresi 24 TL. Hadi bakalım kontağı çevir.
İşler nasıl?
İşler berbat. Her şey pahalı. Ateş pahalısı. Millet hale gelmiyor. Alışveriş yapmaya geliyor ama ne alacağını şaşırıyor. Geri torbayı cebine koyuyor, poşeti evden getiriyor. Geri torbasını cebine koyuyor, eve gidiyor. Hanımın yanına aldı mı simit yiyorlar, simit. Simit de 3 lira olmuş. Millet ne yiyecek? Patates 10 lira ne yiyecek? Neymiş? Asgari ücrete zam gelmiş. Ne zam gelse ne olur? Bizi perişan ettiler. Öğlen yemeği yok, sabah yemeği yok, akşam yemeği yok. Evde de git ya yattıysan kalk, sabahleyin gel. Bir kilo çay 40 lira, bir kilo şeker olmuş 40 lira. Yani piyasa berbat. Allah yardım etsin. Bir kilo alabalık 50 milyon. Neye alıp da neye satacak?
Meyve satışları nasıl?
Satışların hepsi düşük. Yani insanlar artık günübirlik yaşıyorlar. Geliyor adam 3 kilo alacağı yere bir yarım kilo alıp gidiyor yani. Yetiştiremiyor yani. Yetişmiyor. İnsanlar geçinemiyor artık. Geçim şeyi bitti yani. İnsanlar son raddesine geldi. Artık günübirlik 100 gram, 200 gram, 500 gram kahvaltılık alıp da gününü geçiren insanlar var yani. Yani durum kötü yani.
Kilo değil gram hesabıyla alış.
Gramaja düştü ya, gramaja düştü yani. Bir kilo peynir alamıyorsun ya, bir kilo peynir 80 lira ya.
Bak bura 100 liradan ha kalan bu param. 100 liradan. Ne yapabilirim? Söyle.
Sabahtan beri kaç müşteri gelmiştir?
Ya saymıyoruz da bayağı düşük işler. Hava soğuk, mal yok, her şey pahalı.
Nasıl geçiniyorsunuz peki? Bura dönüyor mu kazandığınızla?
Yövmiyeyle çalışıyoruz yani. Yövmiyeyle çalışan kişileriz biz.
Müşterinin alım gücü nasıl peki? Siz hani
Zayıf, bayağı zayıf, bayağı zayıf. Yani bir kıvırcık şimdi 10 lira. Müşteri nasıl alsın? Ya Allah Ramazan'da gele Allah millete yardımcı olsun yani, zor.
Sen ne diyorsun, ne geçimi ya? Eve gidemiyoruz, dolmuş 7 lira olmuş ya. Baksana al. Bak millet hep bakıyor bak. Al sor ablama bak.
siz nasıl, memnun musunuz fiyatlardan?
Şimdiki mont geçen seneden kalma.
Her şey çok pahalı. İki maaşsız geçinemiyoruz. Kesinlikle geçinemiyoruz. Allah yardım etsin. Vallahi şikayetçiyiz. Bir an önce şu hükümet gitsin. Tamam gitsin yani, yeter ya. Her şey onların istediği gibi oluyor yani.
Siz ne alabiliyorsunuz? Çocuğunuzun istediği bir şeyi alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz. Bak sabahtan beri 50 kere dolaştık, balık almak istiyoruz. Acaba diyoruz bir kiloya kaç tane gider, ona hesaplıyoruz. 50 liraya balık yemeyelim mi? Lüks müdür yani?
Bize diyorlar ki beslenin. Neyle besleneceğiz? Nasıl alıp da besleneceğiz? Bizim çocuklarımıza yazık değil mi?
Bu sefer hamsi yemeyelim dedik. Büyük balık alalım dedik. Bir tane şeye 60 lira yazmış. Bu 60 lira balık alınır mı ya? Kendi memleketimde çıkan balığı yiyemiyorum yani.
Kırmızı et de yiyemiyorsunuz zaten.
Kırmızı eti zaten yiyemiyoruz.
Zaten yaklaşıyor.
Zaten yemiyoruz.
Alamıyoruz yani.
Yani bu memleketin hali olacak bilmiyorum.
Peynirle zeytin. Şuradan yarım kilo peynirle yarım kilo zeytin aldık, 100 lira verdik yani.
Ha bak 100 lira para verdik ya.
Şu aldığımız da bu yani 100 lira. Yeşillik olmuş bir kıvırcık 10 lira ya.
Ondan sonra memlekette güllük gülistanlık diyorlar. Hiç öyle bir şey yok, kusura bakmayın.
Ben tutumlu olmak zorundayım. Ben 5 liranın üstüne çıktığımda düşünüyorum. Şunu almaya ben düşünüyorsam onların çoktan düşünmesi lazım. Boştan yere mecliste oturmasınlar, çalışsınlar. İnşallah da bir an önce giderler. Bir an önce gitsinler. Ben bu işi yapıyordum. Radyo televizyon mezunuyum. Ben bu işi yapmak istiyorum. Yok tanıdık. Yapamıyorsun işte. Herkes kendi adamını alıyor. Herkes kendi istediğini alıyor. Niye kimse hayallerini yaşayamıyor? Gidin arkadaş, gidin artık. Millet sizden bıktı.
İşler nasıl abi?
İşler berbat, iş yok ki.
Ne sattınız sabahtan beri?
Anca yömiyeler çıkıyor. Yani sen 100 lira çupra levrek al, 100'e de satıyorsun. El ele baş başa iş yok ki. Yani bu güzel Türkiye'yi yerle bir ettiler. Götüren götürene. Çuvalı dolduruyorlar, daha sonra istifa veriyorlar. Ne oluyor? Boşaltıp gidiyorlar. Hesap soran yok, bir şeyden yok. Her şey pahalı. Yani bir yömyeyle çalışıyoruz, o yömye ne diyor? Bir teneke yağ bile etmiyor. Geçen sene yağın tenekesi ne kadar da 5 litresi 27-28 TL'ydi. Şimdi ne oldu? 250 TL oldu. Yani içine altın mı koydular? Yani yağ alan içinde altın bulana işte bedava. Öyle bir kampanya var içinde. Yok. Yani bu güzel ülkeyi ne yazık ki şey ettiler. Mahvettiler. Bu vatandaş neyi o kadar hak etti? Savaşlarda aha geldi. Ver. Aha.
Ne kadar gelmiş?
Yakın çekip 4600 170 kuruş. Görüyorsunuz. 5000, hemen hemen 5000 geldi. Görüyoruz. İş yok, güç yok. Bunu ne yapacağız? Bu ay sonu zaten geçim sıkıntısı her yerde var. Dükkanları kapatıp gideceğiz. Bakalım ki elektrik faturalarını nereden alacaklar bunlar? Ha yine milletten alırlar. Araba yanmışız, parkta bekliyor. Mazotun litresi 24 TL. Hadi bakalım kontağı çevir. Ya Hayat yok ki. Hayat olacak ya, hayatı yaşayacaksın. Olmayanı niye yaşayasın ki?
Peki bir umudunuz var mı? Düzelecek mi sizce?
Bu gidişle ümit olmaz, berbattır. Vatandaşın sonu gelmiştir. Maalesef. Yani kim gelirse bu düzeltmez. Çünkü gelen, eğer gelen gelirse gidenin yerini 10 senede dolduramaz. Çünkü her yer boşalmış. Niye bu güzel vatanı, bu cennet vatanı niye bu hale getirdiler? Ah ah, Gazi Mustafa Kemal şimdi kalsaydı. Nerede? Ya gidin Anıtkabir'e söyleyin kalsın.
La gideceğim arkadaş, ben 73 yaşındayım, bir bak.
Git kendini öldür.
Bir bakın bak. Şuna bak. İki kişiyiz hanımefendi, iki kişi. Yandaşlarına 5 maaş veriyor, 10 maaş veriyor, 20 maaş veriyor.
Size de 300 lira elektrik faturası.
Ta bir de SSK'dan kesiliyor, bilmem vergiden kesiliyor. Ne olacak ben? Ne olacağım? Ben ne olacağım?
Bir asgari ücret 4,5 yaptılar ama 10 katını vatandaştan çıkarttılar. Böyle adaletse. Bu defa diyorlar ki akşam asgari ücreti 800 TL daha yükseltelim. Temel milleti komple kökten götürecekler.
Ya mahvetti bizi, mahvetti, mahv. Ben buna ilk sefer de oy verdim ya. Lanet olsun.
Ellerin kırılsın.
Kırılsın.
Vallahi kırılsın.
Zaten kırıldı, bacağım kırıldı.
Vallahi eller. Ha, bacağın kırılacağına iki kolun kırılsaydı.
Ya batırdı bizi, kızım batırdı yani. Çocuklarıma da yüzüm yok artık yani.
25.
Çocuklarınız için, torunlarınız için bir umudunuz var mı artık?
Hiç umudum yok. Ne, torunlarımın torunları da borç altında. Daha bunun eterisi var mı bunun?
Doğum.